Welcome to Mobile Legends.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayız. Bu videomuzda e, iyilerin dostu, kötülerin düşmanı Khufra var. E, Birçok hero'nun da counter'ı.
Well played.
Nereye gideceğiz? E, bunlar aşağı gitsinler. Biz de üç mid mi yapacağız? Al al Hayabusa'yla. Neyse bakalım.
Biraderim ben de kapatıyorum şimdilik. Ses kasmak için.
Neyse dur bakalım.
Initiate retreat.
Akıllı gibi görünen ahmak sürüsü gibi geldi bana.
Request backup. Enemy missing. Request backup. Request backup.
Ya Hayabusa gelsene artık Hayabusa. Allah belanı versin Hayabusa.
Blood.
Ananı avradını seni Hayabusa.
Well played.
Abicim niye burada bekliyorsunuz ki?
Enemy has been slain. Ally has been slain. Initiate retreat.
Harika ya. Ne Akdenizler alıyorlar ne şey. Harika gerçekten. Neyse bakalım. <clears throat> Üst taraf ne? Selim ne yapıyor? Güzel. Ben şuna yardım etmem lazım da şey yok ya. Abi çocuk.
Well played.
Benim bir base'e gitmem lazım. Canım çok az. Bir base alıp geleyim. Türkler salak biraz ya. Ee, hareket. Şöyle şunu alalım.
Enemy missing.
Abi biraz salak olmasalar halledeceğiz de. Yani orada şey az önce bastığımızda zaten gelseler de e, Blue'yu kaptırmamak için en az iki üç kill vereceklerdi. Şuna bir geçeyim bakayım bir. Güzel.
Well played. Turtle resurrecting soon.
Gerçekten harika ya.
Khufra zıplasana Khufra.
Ultiyi de açamadık bu salaklar yüzünden. Şuraya bir araya toplayayım da ikisine birden damage vereyim.
Wait.
Hazırlık yapacağız. Ya gel abicim gel, bırak orayı.
Enemy missing.
Gel al burayı, al. Al burayı, bırak orayı, bırak. Ben bir base'e gidip geleyim. Bekleyin bir dakika.
Wait. Enemy missing.
Çık oradan, çık oradan. Ya alabiliriz. Alması kolay da. Yani çok saçma oynuyorlar. Göstermeyeceğim bir dakika. Tamam, çıkalım buradan.
Initiate retreat.
Selim yukarıda bir şeyler yapıyor. Halletmeye çalışıyor da dur bakalım. Ah, adam Türkiye altı Ruby be. Hadi Selim kardeşim benim. Selim uzun zamandır tanıdığım iyi bir kardeşimiz.
Initiate retreat.
Bunu bırakacağız.
Initiate retreat.
Bunu ben mahsus peşledim biraz.
Initiate Enemy missing.
Şuradan biraz. Önlerine geçeceğim ki bana hasar versinler. Tamam, güzel. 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 Çıkın oradan. Çıkın oradan. Bir tur çıkarsak ben midi iteceğim abi ya. Midi itemiyorum.
Your team destroyed a turret. Launch attack. Initiate retreat.
Çık çık çık. Çık çık. Gel. Gel buraya.
Request backup.
Ben bir base atayım bir dakika. Geliyorum, biraz bekleyin. Ya bunlar alırız almasını. Almakta problem yok. Sadece salak saçma e, hamleler yapıyorlar. Biraz geride kalsalar Selim'le falan hallederiz onu.
Initiate retreat. Launch attack.
Bak orada şimdi duruyor mesela. Durması hiçbir şeysi yok. Manası yok. Üst kule gidecek.
Initiate retreat. Our turret has been destroyed.
Geriye çekmeye çalışacak.
Initiate retreat.
Tamam, darladım ben onu. Kolayca hareket etmesin diye. Sorun yok. Turtle alabilirsek.
Request backup. Request backup.
Tamam, güzel. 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 Çıkalım buradan.
Initiate retreat. Attack the Lord.
Turtle, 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 turtle.
Request backup. Request Request
Turtle alalım. Ben şurada bekleyeyim. Görüş vereceğim.
Enemy missing.
Hadi.
An ally has slain the turtle.
Gel buraya bakalım.
Slain an enemy.
Gel buraya. Şuraya it abicim. Kalit sen it orayı. Midi işte midi.
Our turret is under attack.
Aha, hallederiz ya, dur.
Team destroyed a turret.
Bir dakika. Aa, midi verme, midi verme, midi verme.
Request backup. Our turret has been destroyed.
Ah be kardeşim, midi vermesenize ya. Midi verme.
Enemy missing.
Çık oradan Kalet. Çık. Tamam. Blue'yu al. Blue'yu al. Şu şekilde devam et. Devam et. Ee, red var. Ben bir e, geliyorum. Bekle bir dakika. Geliyorum. Şu alt tarafı itelim bir tur. Bir tur itelim. Maç şu an güzel gidiyor e, bizim açımızdan. Bak az önceki e, gereksiz hamleleri yapmasalar mesela ilk başta üç tane kill verdik. Şu an sekize beşti.
İyi olmadı.
Your team destroyed a turret.
Üst kuleye de gitme, tutmaya gitmem lazım.
Our turret. Initiate retreat. Initiate retreat.
Şöyle geriden
Lord resurrecting soon.
şunları alalım bari.
An enemy has been slain. Initiate retreat.
Gel, gel, tamam, sorun yok. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, geri çek.
Initiate retreat.
Yapma. Öldürme.
Initiate retreat.
Tut onu, tut onu. Tutabiliyorsan tut. Gördü ya.
Request backup. Initiate retreat.
Gel, gel bir yardımcı olun. Öldün sen, tamam.
Enemy has been slain. Initiate retreat. Double kill. Your team destroyed a turret.
Tamam, güzel, çıkalım.
Initiate retreat.
Çıkalım, çıkalım, çıkalım. Lord var. Hadi Selim. Hadi kardeşim benim. Ee, şu an güzel. Yine her şey istediğimiz gibi oldu. Pozisyon yakalayıp ya bizim almama şansımız yok bu maçı. Bizim piklerimiz iyi. Biraz akıl, biraz mantıkla. Yani her türlü götürürüz. Şuradan ben biraz can şey yapayım. Selim'den can çalayım.
Request backup. Request backup. Initiate retreat.
Tamam, güzel.
Initiate retreat.
Güzel, tamam. Keşke ben ulti basmasaydım ya. Hatalı davrandık.
Launch attack.
Toplamamız lazım.
Enemy missing. Launch attack.
O kaçacak şimdi şu tarafa doğru. Çapraz kaçacak. Evet, çapraz önünü kesmemiz lazım.
Enemy has been slain. Initiate retreat. Initiate retreat.
Lord var. Ee, lane'leri biraz öne alabilirsek.
Request backup.
Başlasınlar Lord'a, başlasınlar. Lord'a başlasınlar. Biz tutarız burayı Selim'le.
Launch attack.
Bastık ya. Al bunu da. Red'ini de alırız.
Attack the Lord. Initiate retreat.
Şu red'i alalım abi ya. Red'i alalım. Gel. Gel şu red'i al. Tamam çık buradan. Çık buradan. Çık buradan. Ah, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Launch attack.
Adam aşağıdan kule açıyor ama bak.
Our turret is under attack. Initiate retreat. Launch attack. Enemy has slain.
Tamam güzel.
Initiate retreat. Attack the Lord.
Güzel. Tamam çıkalım. Çıkalım.
Initiate retreat.
Şunu bir alayım. Ee, ölümsüzlük alacağım. Aralara çok giriyorum çünkü. Ee, şu Akdeniz'de almamız lazım. Selim'e bir yardımcı olayım. Bir base atacağım. Bir dakika bekleyin. Ee, şu an bakalım bir. otuz dokuz bin, onlar otuz altı bin. Aramızda çok az bir fark var. Ee, Çu ne derecede? Çu iki iki sekiz bin beş yüz, altı bin yedi yüz, bizde sekiz bin üç yüz. Tamam. Hasarlar güzel. Bizim hasarımız da gayet yüksek. Persa yedi bin kasmış. yedi K farmda. Adamlar yaklaşıyor midden.
Launch attack. Initiate retreat.
Şu midi itelim. Midi itelim. Ya ultilerini maksat ultilerini boşa çıkarmak. Skill'lerini boşa çıkarmak. Olabildiğince daha az e, zararla T F'ye girebilirsek.
Launch attack.
Şurada bir durayım da görüş vereyim.
You have slain an enemy.
Önüne geçeceğim. Önüne geçeceğim.
Mega kill.
Al bunu. Al bunu. Al bunu. Tamam, güzel. Güzel. Ah be. Ben görmemişim oradan şey olduğunu. E, kulenin bana vurduğunu. Güzel bir T F çıktı şu anda. iki iki on üç gidiyoruz. Güzel, gayet güzel. E, bakalım neler olacak. E, on sekiz on bir az önce bak gerideydik. E, toparladık. Birkaç hamle yaptık. Yani iyi oyundan düşmemek lazım ya. İyi oynadıktan sonra problem değil. Şurada bakalım önerilenler ne gidiyor? Bu gidiyor. Şunu gitmeyelim abi. Şunu gitmeyelim. Şuradan bir dolaşım çıkalım. Dolaşım biraz çıkalım artık. Dakika on altı olmuş. Dolaşım. Tamam, dolaşımımızı da aldık. Ee, savunmadan da şunu alalım bakalım. Ee, şunu alalım da. Şu şekilde daha fazla çabuk düşsünler.
Initiate retreat.
Tamam tamam, bir geri çık. Bir geri çık. Lord'u bekle. Lord'u bekle. Ee, Lord bekle. Lord bekle diyeyim ben. Lord bekle diyelim. Tamam, bekle. Bekle bekle. Geri çık abicim, geri çık. Kalet ölme lan. Ne yapıyorsun? Ölme abicim Kalet. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya. Sabır ya. Ya Lord almışsın işte. Öndesin anasını satayım. İyi lan, bayağı can çaldı lan. Yardıma gitsek mi? Gitmeyelim ya, midi itelim. Zaten ölecek. Onlar da orada yukarıdan itse.
Your team destroyed a turret.
Şunu canını bir azaltayım da. Vur abicim.
Your team destroyed a turret. Mega kill.
Tamam, aldık. Hadi. Hadi be.
Have been slain.
Hadi. Hadi Selim.
Initiate retreat.
Çık geri, bir geri çık, bir geri çık.
Destroyed a turret.
Ya Selim oradan can çalar da ona güveniyor şu anda. <laughs> Helal lan Selim. Helal. Eline koluna sağlık kardeşim benim. Hadi. Tutarsın o Selim. Tutarsın oğlum, sen Türkiye altı Rubisin. Tut abi onu, tut. Tut, acıma, tut. Al kuleyi, vur. Vur. Helal lan takım. Fitlemeseler var ya, bunu daha maçı daha önce de bitirdik de. Helal yine de, elinize sağlık, kolunuza sağlık. Bir bakalım hasarlara ne yapmışız. Ee, birkaç kere gereksiz öldüm ben ama neyse, onlar da affedilebilir yani, güzel oynadık o kadar. Bu seriyi de kaybetmem sebebi böyle solo girip e, kaybetmem hepsi. Yoksa yani kazanmayacağımız maç yok ya, mantıklı oynadıktan sonra. Ee, Selim'e selamlar olsun. E, dört iki on oynamış, ben de iki üç on dört oynadım. Ya bu, ilk başta şu e, bayağı bir fitledi bizim takım da. Bakalım onu düzelttik daha sonradan. Hasarlara gelecek olursak e, Selim yüzde yirmi dört hasar vurmuş. yüzde kırk beş Hayabusa vurmuş. Hayabusa free topladı zaten, biz yardım ettik. Kendi farmladı. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.